Hadi.
Ne diyecek o?
Hello biz geldik arkadaşlar. Annem sonra anneme sesle anne bunu mu kaldıracağız? Annem evet diyecek oradan.
Anne.
Dur bekle. Şimdi değil oğlum. Hello biz geldik.
Biliyorum anne.
He anne. Efendim? Bak evet bak. Göre hemen evet desen sadece. Başka bir şey.
Evet başka bir şey demiyorum bak, sadece evet de tamam.
Hadi 3 2 1.
Evet.
Hadi 1 3 2 1.
Hello arkadaşlar biz geldik. Anne bu onu kim taşıyacak, biz mi?
Evet.
Tamam.
Hadi bir kere o zaman.
Onu taşımak. Tamam bir kere taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Bitti.
Bitti.
Beraber. O zaman birlikte taşıyalım.
Beraber ikiniz ucuna tutun.
Gel.
Hayır kalan böyle taş kağıt makas mı var? İkimiz makas yaptık diye.
Yeni yeni çıkardım. Yeni çıkardım.
Abi bu işte bir tersi gör, bu yanıklık yaptı ya.
İkimizin de üstü temiz ha.
<laughs>
Hadi.
Oğlum erkek adamsından kaldır lan ha. <laughs> Devrildi devrildi. Baba baba. Tamam indir. Hello arkadaşlar biz geldik. Abi bundan ne açıklaması yapacağız? <laughs> Söyle bana devamlı açıklama.
Part ikisi geldi.
Su içmeyen partisi geldi.